Son günlerimin nasıl geçtiğini ve burada neler yaşadığımı anlatmak istiyorum. İtalya'da son günlerimiz çok zor geçiyordu. Stres doluydu. Sürekli ambulans sesi duyuyorduk. Orada hastalanıp hastanelere de düşmek istemiyorduk. Gelmek istiyorduk ülkemize ama uçuşlar yoktu ve hani gelirsek de karantinaya alınmak istiyorduk. Sonra ülkemiz uçuş hazırladı bizim için, oradaki öğrenciler için ve karantinaya alacağını söyledi. Ve 401 öğrenci olarak geldik. Gece 3-4 gibi indik Samsun'a. Buraya geleceğimizi de aslında bilmiyorduk. Son anda öğrendik. Sonra odalara tek tek yerleştirildik. Odaya bir girdim. Mesela benim çarşafım falan vesairem yok. Bir baktım yatak hazırlanmış ve bu hepimiz için yapılmış. Üzerinde temiz çarşaflar, mis kokulu böyle. Oda zaten dezenfekte edilmiş biz gelme. Odaya girdiğimizde bulduğumuz diğer şeyler buzdolabına bizim için konulan yiyecekler. Gelince acıkırız diye. Bir satranç takımı, kitap ve bir torba içinde havlusundan tırnak makasına, diş macunu her şey var. Bize neye ihtiyaç duyabilirsek koymuşlar için. Günde 3 öğün yemeğimiz geliyor. Sağlık çalışanları her gün gelip ateşimizi ölçüyorlar. Herhangi bir sorunumuz var mı diye soruyorlar. Gençlik ve Spor Bakanlığı da bize spor malzemeleri yolladı. Her gün odamızda spor yapabilelim diye. Sonra şımartılmaya başladık. Sıkılmayalım diye müzikler açıldı. Ve hediye yağmuruna tutuluyoruz sürekli. Bir gün kapı çalıyor açıyoruz, Bafra Belediyesi'nin okulu yollamış. Bir gün kapı çalıyor açıyoruz, Spor Bakanlığı kitap yollamış. Bir gün açıyoruz, kolonya yollamış. Bir gün açıyoruz, bize pide yollamışlar. Ara öğünler geliyor. Bugün mesela kapım çalındı. Baktım şöyle bize Samsunspor hediye yollamış forma. Ya kapımız çalındığında acaba artık ne getirebilirler diyoruz. Ne bileyim el kremi geliyor, kettle geliyor, çay yapabilelim diye çay yolluyorlar. Ama bunlardan daha önemli bir şey var. Ben kapıyı her açtığımda karşımda güler yüzlü bir insan oluyor. Bu 13 günümü güzel geçirmemdeki en büyük etkenlerden biri bu. Ve buradaki herkese çok minnettarım. Teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum.